Merhaba arkadaşlar. Bugün rulo kek yapıyorum. Ee, hadi başlayalım. Şimdi ilk önce sütle başlıyoruz. Miktarını koymak için sütümüzü koyuyoruz. Şimdi dur şunu bir temizleyeyim. Islak mendil var. Şimdi katı malzemelerimizi döküyoruz. Bunu buraya koyuyorum. Sonra da ha ne? Şimdi unumuzu koyuyoruz. Ben şimdi bunu alalım. Ay işte arkadaşlar yanlış anlamışım. Vanilya, ha, tamam. Ben bunun içine dökeceğim sandım. Vanilya. Vanilyalı dondurma sevenler bu videoyu beğensin. Çikolatalı sevenler abone olsun. Okey. Şimdi başka malzemeye geçiyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer bunu yapacağız. Şimdi ocağa geç geçiyoruz. Ay şunu bir alalım. Arkadaşlar bu koyu haline gelene kadar e, karıştırıyoruz. Bir gel. Gel göster. Şimdi kreması e, hazır ama ses gelebilir. E, biraz şimdi böyle hazır. Şimdi tabanını yapmaya başlıyoruz. E, şimdi yumurtaları kırıyoruz. E, sonra da üstüne şeker atıyoruz. Birinci yumurtamız hazır. İkinci yumurta. Tamam.
İkinci yumurta. İçine kabuk düştü sanırım. O kabuk mu değil. Şimdi üçüncü yumurta. Oh, tamam. Tamam. Tamam, açılmıyor. Tamam. Yumurta sarısı da bir dökülsün. Dağınık oldu yumurta sarısı, bir şey olur mu? Ha, tamam. Şimdi, şimdi geldik mükemmel lezzet ötesi şekerimize döküyoruz. Hop. Bunları karıştırıyoruz bildiğim kadar. Değil mi? Şimdi karıştırıyoruz. Göster böyle. Yumurta sarısı git. Ee, arkadaşlar şimdi e, vanilya, e, kabartma tozu ve unumuzu koyuyoruz. İlk önce vanilya koyalım. Yine vanilya sevenler, e, vanilyalı dondurma sevenler like atsın. Çikolatalı sevenler abone olsun. Bir de abone olmayı unutmayın. Bir abone olsun be. Senin için kaç saattir uğraşıyoruz size. Bir, bir, bir dakika on dakika. Bize bir saat. Sıfır kilometre bir araba alırım. Ama şimdi bunları fırına koyuyoruz. Oh.
Arkadaşlar tadım yapıyoruz. Ee, güzel görünüyor. Ama sizin görmediğiniz yerler var. Yani dur şu şey yapayım. Hmm. Hmm, nefis. Canınız çektiyse de kendiniz yapın. Abone ol, yaklaşma. Abone ol, like at. O kadar uğraştık. Ellerime sağlık ya. Kapat.